Herkese merhabalar. Evet, bugün e, biraz satıcılı bir şekilde gün bitti. Karşımızda bir U S D artık dolar grafiğimiz mevcut. Şimdi dolarımız arkadaşlar günlükte bir direnci desteğimiz vardı. Ve o desteğimiz bakınız kırılmış oldu. Yani desteğimiz kaçtı? Hemen onu da çizelim. Evet, beş yetmiş dokuz desteğimiz bakınız görüldüğü üzere kırıldı. Evet. Şimdi beş yetmiş dokuzu aşamadığı müddetçe aşağı yönlü hareketi devam eder. Ee, bize aşağıda daha bir hassas bir nokta var. yüz günlük hareketli ortalama var. Ee, takriben beş elli beşlere falan geliyor. Ee, yüz günlük hareketli ortalama önemli arkadaşlar. Ee, neden önemli? Bakınız daha önce baktığımız zaman bakınız yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmuş ve aşağı sarkmamış. Şimdi burada artık yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaştık. Acaba yönün aşağı yönlü dönebilecek mi yoksa tekrar buradan dönüp yukarı yönlü bir hamle başlatacak mı? E, bu önemli. Evet. beş yetmiş dokuz bizim artık desteğimizdi, kırıldı ve tekrar dirence dönüşmüş oldu. Ve aşağıda bizi yüz günlük hareketli ortalama yani beş elli beş bandı bekliyor. Bakalım ne olacak? Şimdi siyasi gelişmeler e, ve haberler tabii bunu önemli bir şekilde etkiliyor. Evet, durum bu şekilde. Haftalıkta baktığımız zaman e, doların e, haftalıkta M A C D'nin sat ürettiğini bakınız burada e, mavi kırmızıyı aşağı yönlü kesmiş. M A C D'miz sat üretmiş. Bakınız. E, şimdi artık burada bizim için şu beş elli beş ve beş yetmiş dokuz günlükte takibini sağlayacağımız destek ve dirençler artık. Evet, BIST yüze bakalım.
Evet. E, BIST yüzde oluşan kırılması beklenilen e, birinci etapta doksan dokuz bin beş yüz e, direnci bizi bekliyor. E, desteğimiz ise arkadaşlar doksan dört bin üç yüz yetmiş üç. Evet. doksan dört bin üç yüz ve doksan dokuz bin beş yüz arasında e, takibimiz sağlanacak. Şimdi doksan dokuz bin beş yüzü yukarı yönlü aşması durumunda bizi bekleyen en yakın e, direncimiz arkadaşlar. Bakınız şurası yüz üç bin arkadaşlar. Evet. E, dirençler kırmızıyla gösterdik. Desteklerimizi ise yeşille gösterdik. E, daha aşağıda bizi bekleyen e, artık desteğimiz ise en dipte seksen sekiz bin iki yüz elli altı arkadaşlar. Şu anda doksan dört bin üç yüz ve doksan dokuz bin beş yüz bandında artık takip sağlanmalı. Ee, artık bu destek ve dirençler ve yüz günlük hareketli ortalama burada takip edilmeli. E şu anda yüz günlük hareketli ortalamamız yukarı yönlü kırıldı. beş günlük hareketli ortalamamız da artık onun da üzerinde BIST yüz. Ve Bollinger orta bandı tekrar yukarı yönlü kesmiş oldu. Şimdi bir de Fibonacci çizelim bakalım burada nasıl bir sonuç çıkacak. Arkadaşlar Fibonacci'de şu anda yüz sıfır yirmi üçlük kısım aşılmış ve sıfır otuz sekizlik kısım daha önce bir defa denenmiş. Muhtemelen buraya bir deneme daha yapılabilir. Yani takriben o da kaça gelir? Yani yüz binler e, tekrar denenebilir. Artık burada yüz bin yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağı bizim için önemli. Şimdi yüz, yüz bin takriben hem e, bir daha önceki direnç hem de artık Fibonacci'de sıfır otuz sekizlik kısım ki buranın aşılması önemli arkadaşlar. Evet, şu anda X yüz endeksimiz bu desteklerde ve dirençlerde takibi sağlanmalı. Kesinlikle doksan dört bin üç yüz yetmiş üç altında stop olunmalı. Çünkü daha aşağıda artık seksen sekiz binler bizi bekleyebilir arkadaşlar. Evet.
Herkese bol kazançlar diliyorum. Kesinlikle çekmiş olduğum videolar hisselerle ilgili olsun. Al sat içermemektedir. E, bir hisse ile ilgili video paylaşmış isem eğer, yani bu kesinlikle yani bu hissenin uçup gideceği anlamında değil. Sadece e, desteklerimiz ne, direnç, dirençlerimiz ne, e, bunları ortaya koymak. E, bir de formasyon var mı? Onun tespitini sağlamak. Hareketli ortalamalarımızda durum ne? Ona bakmak. E, direnç ve destek noktaları artık kırılıp kırılmadığında ne gibi sonuçların ortaya çıkacağının e, artık grafik eşliğinde analizini yapmaktan ibarettir arkadaşlar. E, kesinlikle bir hisse paylaştım. İşte yani bu kanalda şu hisse paylaşıldı. Demek ki bu hisse uçup gidecek gibi bir mantığa kesinlikle kapılmayın. E, genelde şu şekilde olur. Instagram ve Twitter hesabından ısrarla üzerinde durdukları bir hisse olursa, ki bugün e, örneğin Koza ve Kozal üzerine durmuşlardı. E, ben hadi İpek de aynı grupta olduğu için üçünün grafiğini paylaştım. Yani bu grafikleri paylaşmış olmam kesinlikle bir grafik olumlu veya olumsuz anlamı çıkmasın. Her iki durumda da grafik paylaşılır. E, destek ve dirençler ortaya konur. E, artık ona göre kişi kendi kararını vermelidir arkadaşlar. Evet. Dolar ve BIST yüzde desteklerimizi ve dirençlerimizi çizdik. Tekrar ediyorum. Evet. BIST yüzde doksan dokuz bin beş yüz bizim için önemli bir direnç ve altında ise doksan dört bin üç yüz önemli bir destek. Evet, bu şekilde takip sağlanmalı. Kesinlikle hissede veya BIST yüzde diyelim kırılımlar önemlidir arkadaşlar. Yani bunu birçok defa yaşadık, gördük. Örneğin kısaca buna bir değinelim. Şöyle yapalım. Bakınız. Şuradaki kırılım, şu tepe noktası bakınız. Ya bu kırılım artık hacim de beraber sağlandığı zaman bakınız artık şu kırılımda bakınız hacimde e, kademe kademe artıyor ve burada bir yükseliş başlıyor arkadaşlar. Yani kırılım her zaman için önemli. Evet, bunu unutmayalım. Evet. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyoruz.